Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 64. Cáfe-Philo'nun etkinlikte hep beraber Çernişevski'nin Nasıl Yapmalı kitabını beraber inceleyeceğiz. Çernişevski 19. yüzyıl Rusyası'nın önemli bir devrimci düşünürü ve yazarıdır. Bugün ele alacağımız ve ünlü yapıtı olan Nasıl Yapmalı sadece bir roman değil, aynı zamanda bir manifestodur. Yapıt, bireyin toplum için sorumluluk alması, toplumsal değişim için eyleme geçmesi gerekliliğini vurgular. Bu romanda aşk, ilişkiler, evlilik, aile kavramları ve iş hayatını ele alacağız. Hükümet yetkilileri tarafından gerek hapis cezası gerek sürgün cezası almasına rağmen Çernişevski'nin düşünceleri Rus sosyalist ve devrimci hareketlerde büyük etki bırakmıştır. Modernizmin ve radikal fikirlerin Rus toplumunda kök salmasına yardımcı olmuş, Marksist düşüncenin gelişimine katkıda bulunmuştur. Kitaba çok geçmeden önce şu alıntıyla başlamak istiyorum. Sayfa 432. sayfada. Kadın bugüne dek düşünce hayatında son derece önemsiz bir rol oynamış. Bunun nedeni kaba kuvvet egemenliğinin, dolayısıyla erkek hegemonyasının, kadına hem gelişme yollarını kapsaması hem de kadındaki gelişme motivasyonunun yok edilmesidir. Bu kitabın ana teması tabii ki de kadın sorunu değil, fakat önemli bir noktası kadın sorunun çerçevesinde ilerleyen bir roman. Kitabın aslında bu alıntı atan kalbidir. Geri kalan her şey alıntının vermiş olduğu mesaj ve mücadele ettiği duruş etrafında şekillenmiştir. Kitap 6 bölümden oluşuyor ve ilk başlangıçtaki bölümde Vera'nın, yani baş karakterimizin aile evindeki yaşantısından bahsediyor. Aile yapısını ilk önce görüyoruz. Çernişevski'nin özellikle bu romanda göstermek istediği asıl şey yeni insan tiplemesi. Ve aile evindeki yaşantısı eski insan tipinin, düzeninin bir sembolik halidir. Başlangıçta baş karakterimiz Vera Pavlovna'nın ana baba evindeki yaşantısını ele almaktayız. Baba Pavel Konstantiniç büyük bir evde kahyalık yaparken aynı zamanda devlet dairesinde masa şefliği yapıyordu. Ve daha fazla ekonomik gücü elinde tutabilmek için de rehin işine karısından dolayı giriyor. Ana Maria Alexeyevna ise rehine işlerinde ilerlediğinden kendisine göre büyük bir sermaye birikiminde bulunmuştur. Maria ve Vera'nın küçüklüğünden beri dış görünüşüne hakaret ediyor anne. Ve anne aynı zamanda farz ediyorum ki ucuza mal alıp çok daha pahalıya satıyor. Kendisi cimri bir tiplemeye sahip.
Maria, Vera'nın küçüklüğünden beri dış görünüşüne hareket ediyor dedik, hakaret ediyor dedik. Zaman geçtikçe Vera'nın genç kadınına adım attıkça ona hakaret etmesi azalıp giyimine, kuşamına özen göstermesi için yatırım yapıyor. Ve bu yatırım sadece giyim, kuşam yani fiziksellikle kalmayıp duygusal olarak da gelişimini ve entelektüel birikimini sağlıyor. Piyano derslerine götürüyor, piyano harika bir şekilde biliyor ve bunun üzerine zaten piyano eğitmenliği yapıyor. Onun dışında entelektüel birikimi de şu şekilde açıklayabilirim. Çok fazla kitap okuyan, sorgulayan bir genç. Ve kesinlikle Maria, annesi olan Maria'nın hoşuna gitmeyen bir durum. Bu kadar sorgulaması, bu kadar dik başlılığı daha doğrusu. Bir gece Anna Maria Vera'nın çok güzel giyinmesini, çünkü sürprizi olan operaya gideceklerini söyler. Çünkü Vera'nın kendisi sanata, edebiyata, felsefeye, ekonomiye olan bir merakı var. Ve dolayısıyla operaya gitmek için ikna ediyor. Birinci perdeden sonra ev sahibinin oğlu olan Mihail Ivanovich arkadaşlarıyla oturdukları locaya davet ediyor. Ve arkadaşlar arasında Fransızca konuştukları için Anna Maria bunları anlayamıyor. Ve Vera'ya özellikle soruyor. Evlilik kelimesi ne demek Fransızca veya çok güzel bir kadın ne demek Fransızca gibi olabildiğince anlamaya çalışıyor. Çünkü kendisi kızını Mihail'le, zengin olan Mihail'le beraber evlendirmek istiyor veya bir izdivaç olmasını istiyor. Dolayısıyla da kendisi de bu yaşamdan kurtulacağını ümit ediyor. Vera anladığından dolayı oradan ayrılmak istiyor. Ve annesini alıp eve geçiyorlar. Baba Pavel ve Anna Maria'nın Mihail ile konuşmasında ısrar ediyor. Vera odasına çekiliyor ve ikna ediyor. Ben yarın konuşacağım diye. Anna Maria sarhoş bir şekilde odaya girer ve ne kadar hilebaz, kötü, namussuz olduğunu bahseder. Ve sayfa 43'de şöyle bir cümlede bulunur. Dünyada güzel yaşayanlar namussuz ve kötülerdir der sizin kitaplarınız. Çünkü bu dünyada refah içerisinde yaşamak, güzel yaşamak ancak bir hilekarlığı, bir kurnazlığı ele alınması gerektiğini özellikle belirtiyor. Ki burada özellikle bir ayrım var sizin kitaplarınız diye. Opera akşamı Mihail arkadaşları ile bir restoranda yemek yerken sohbet edilir ve konu Vera'dan açılır. Masada tek kadın olan Julie bakış açılarının yanlış olduğunu dile getirir. Çünkü Vera'yı kendi metresi olarak tanımlıyor. Julie'nin metresi olan Serge ise ona tekrardan evlenmek istediğini, evlenme teklifinde bulunuyor. Julie, evlenmek mi? Boyunduruluk yani. Kör inançlar boyunduruluğunda. Asla der sayfa 49. Ve Julie Vera'ya yardım etmek istiyor bu konuşmadan sonra. Çünkü orada erkeklerin kadınlara olan bakış açısını aslında biz çok net bir şekilde görüyoruz.
Bir sonraki gün Vera ile Mihail konuşurlar. Anna Maria anlamasın diye, çünkü gözetliyordu, Fransızca konuşuyorlar. Mihail opera akşamı arkadaşlarına Vera'yı metresi olarak tanıttığından dolayı Vera bir daha onun suratını görmek dahi istemediğini belirtiyor. Mihail'in ziyaretinden sonra Serge ile Julie bir ziyarette bulunuyor. Yalnız aralarında bir düşünce uzlaşmazlığı var. Bu uzlaşmazlık ise Anna Maria'nın zengin olan Mihail ile evlendirme isteğine razı olup olmamasıdır. Eğer razı değil ise Vera ile yalnız konuşacaktır. Ama nasıl konuşacaktır? Vera piyano kursları verdiğinden Julie sanki yeğenine ders verecekmiş gibi baş başa konuşmak ister. Olayları detaylı konuşan ikili buluşma kararı verirler ve aralarında bir dostluk kurulur. Mihail Vera'yı arzuladığından evlenme teklifi ve isteğini belirtir. Bu arzulama ilk başta fiziksel olarak başlıyor. Fakat Vera'nın ne kadar aklı başında olduğunu, özellikle Julie'nin biraz ikna etmesiyle beraber bu fikre daha ılımlı bakıyor. Fakat Mihail'in annesi olan Anna bu durumu kesinlikle kabul etmiyor. Çünkü statü olarak kendisinden altta gördüğü bir kızı gelin olarak almak istemiyor. Vera, Anna Maria dolayısıyla her iki tarafı idare ediyor. Evlenme isteğini reddediyor. Fakat Mihail ısrar ettiği için bir süre daha denemek istediğini, hani belki gönlünü alabileceğini, evliliğe ikna edebileceğini düşünüyor. O sırada Anna Maria'nın da baskılarından, zulmünden kurtulmak için kabul ediyor. O sırada hayatına tıp öğrencisi olan ve Vera'nın küçük kardeşine ders veren Dimitri Sergeyevich girer. Aralarında aynı dili konuştukları için hoş bir sohbet ve bir dostluk olur. Bu aynı dil felsefe, ekonomi, din, siyaset gibi konular. Hepsi Maria'nın da az önce bahsettiği gibi sizin kitaplarınızda dediği kısım bu nokta. Aynı kitapları, aynı dili okuyorlar. Zaman içinde edebiyat devletten, bireyden, psikolojiden sohbet eder oldular. Sohbetlerin önemli bir parçası ise Vera'nın bu evden ve ilk düşünde gördüğü bodrum benzetmesiyle terk etmek ve özgürleşmek istiyordu. Biz kitap boyunca 4 tane Vera'nın gördüğü düşü görüyoruz. Bu ilk düş ve bu ilk düşte Bodrum'da Vera hapis ve bir insanüstü bir varlık, böyle parlak ışıklı bir kadın onu Bodrum'dan kurtarıyor. Ve birçok kadın onunla beraber özgürlüğe, prangalarından arınıp özgürlüğe kavuşuyor.
Dimitri Sergeyevich onun için iş bulmaya çalışır fakat çabaları nafiledir. Bu evden olabildiğince kaçmanın derdinde, kendi ayaklarının üzerinde kurup bir hayat kurmanın peşinde. Evlenmek istemiyordur çünkü. Vera'nın Bodrum'a tahammülü kalmaz. Dolayısıyla Dimitri Sergeyevich bir çözüm bulur. Tıp fakültesini bırakır ve ev arkadaşını duruma izah eder. Yardımını ister. Ev arkadaşı aynı zamanda bölüm arkadaşı Alexander Matyevich. Onlar için süreci hızlandırması bakımından ev bulur. Ev bulur bulmaz Dimitri ile Vera gizlice evlenirler. Evlilikler kendi koydukları çerçevede ilerler. Az önce Julie'nin bahsettiği bir boyunduruluktan bahsettik. Fakat bu yeni düzen insanının evliliği daha farklı. Bir ortada şart var. Nasıl bir şart? Herkes kendi sınırlarını koruyor, saygısını koruyor. Aynı şekilde karşıya da bir saygı ve bir sevgi veriyor. İkisinin de farklı odaları olup nötr odalarda buluşuyorlar. Dimitri Sergeyevich ise dersler veriyor ve fazladan paraları olması için kendi arzuladığı ve hoşuna giden işlerde çalışıyor. Vera bu süreçte ilk başta dersler veriyor. Daha sonrasında dikiş dikmeye elverişli olduğu için bir atölye açmayı düşünüyor. <clears throat> Atölye işini ince eleyip sık döküyor. Sıkı bir kadro oluşturmak için uzun bir süre uğraşıyor. Bu sıkı kadro dediğimiz çalışanlarda aradığı kriterlerde çok dikkat ediyor. Çünkü o atölye düzeninin, atölye ortamının bir dedikodu yuvası olmasını, bir kaos ortamı olmasını istemiyor. Ve istediği kadronun nitelikleri ise ilkelilik, beceriklik ve karakter sağlamlığı. Bu atölyeyle beraber yeni bir düzen, yeni bir ortam arzusundadır. Kadroyu bulduktan sonra iş bulabilmek, işlerin akışını arttırabilmek için eski dostu ve çevresi geniş olan Julie'ye uğrar. Julie kendi şu anki pozisyonundan çok mutlu olur. İşler açıldıkça atölyenin ilerlediği düşünce gelişir. Atölyenin kazandığı parayı kızlara maaşını verdikten sonra artar. Vera bu artan parayı da eşit bir şekilde kızlara dağıtır. Marx'ın düşüncelerinde olan artı değer kavramında bu artı değerin nasıl aslında değerlendirebilecekten bahsediyor. Bu artı değeri birazcık bahsetmek istersem biz 3 gün çalışıyoruz ve kalan 27 gününü biz patrona çalışıyoruz. Ve bu patron bu parayı cebine indiriyor. Fakat burada atölyenin fazladan maaşları dağıttıktan sonraki kalan para da gene emekçiye gidiyor, işçiye gidiyor. Ve terziler bu durumdan çok bir şaşkınlar çünkü önceki gittikleri terzihanelerde böyle bir durum olmuyor.
Vera bu artan parayı da eşit bir şekilde kızlara dağıtılır. Sayfa 225'te terzilerimin emekleriyle kazanılan paranın yine emek sahiplerine dönmesi benim bu atölyeyi kurarken güttüğüm ilk amaçtı. Bu düşünceyle ilk adım atılmış olmasıyla beraber zaman içinde çalışanların sayıları gelen iş paralelliğinde artmış ve hepsi beraber birlikte yaşarken ihtiyaçları olan her şey toplu olarak tasarrufa gidilmiştir. Yalnız belirtmek gerekirse hiçbiri Vera'nın zorlamasıyla olmuyor. Hepsi işçilerin özveriyle çalışmasıyla ve ortak komün bir bilinçle ortaya çıkıyor. Ve bu bilincin sağlanabilmesi için mesai saatleri sonrasında Vera ve eşi Dimitri entelektüel birikimlerini geliştirmek amaçlarıyla dersler veriliyor. Özveriyle oluşan ortamda Vera artık her daim atölyede olmak zorunda değildi. Ve uygulanan sistemi ilk geldiği iş saati kadar ücretini tahsil ediyordu. Bu gelişim sürecini şu dizelerden daha iyi anlatabilirim. Sayfa 231'de. Kârı her ay aralarında bölüşüyorlardı. Önce her kız payına düşen parayı tek başına harcıyordu. Öyle ya, herkesin vazgeçilmez bir takım gereksinimleri vardır. Ve kimse de birlikte davranma alışkanlığı yoktu. Kızlar atölyede işlerin içine girip de siparişlerin genel akışını kavradıklarında Vera Pavlovna onların dikkatini bir noktaya çekti. Siparişler yılın belli aylarında çoğalıyor, kalan aylarında ise bu düzeyi sürdüremiyorlardı. Bu bakımdan kar dağıtımında yılın kazançlı aylarıyla durgun sayılan ayların denkleştirmek için karın bir bölümünün bu durgun aylara aktarılması fena olmayacaktı. Hesaplar büyük bir özenle tutuluyor. Her kız eğer bir gün atölyede ayrılacak olursa hakkı olan parayı kasadan sonra son kuruşuna kadar alacağını biliyordu. Bunun için Vera Pavlovna'nın önerisi hemen benimsendi. Böylece gitgide büyüyen bir yedek sermayeleri oldu. Ve kızlar bunu nasıl kullanabileceklerini düşünmeye başladılar. İşin daha en başında beklenmedik bir takım durumlarla karşılaşan ve paraya ihtiyacı olan arkadaşlarının bu paradan yararlanabileceğini düşündüler. Doğaldır ki ödünç alınan bu para için faiz istemek kimsenin aklının köşesine bile geçmedi. Yoksul insanlar gerçek para yardımının ancak faizsiz olan bir yardım olacağını çok iyi biliyordu. Bu ufak bankanın kurulmasının bir tüketim kooperatifinin kurulması izledi. Kızlar alacakları çay, kahve, şeker, ayakkabı ve pek çok başka şeyi atölyenin aracılığıyla toptan almanın perakende almaktan daha hesaplı olacağını düşündüler. Sonra bir adım daha ileriye gittiler. Her gün tükettikleri ekmek ve benzeri şeyleri de toptan almalarının daha uygun olacağını gördüler.
Ama bu noktada toplu halde yaşamaları gerektiğini anladılar. Böylece atölye yakınlarında bulundukları evleri taşınmaya, aynı apartmanlarda oturmaya başladılar. 1,5 yıla kalmadan da hemen bütün kızlar atölye yakınlarındaki bütün büyük bir apartmana taşındılar. Yiyeceklerini büyük işletmelerde olduğu gibi toptan alıyor. Yemeklerini hep birlikte yiyorlardı. Dolayısıyla burada gördüğümüz anlam komün bir yaşam ve bu bir özverili. Herkesin çorbada bir tuzu, bir karabiberi var. Böylelikle hem atölyenin hem de evleneli 3 yıl oluyordu. Akşamları misafirler geliyor, sohbet edip yemek yiyorlardı. Yemekten sonra danslar ve şarkılar söyleniyordu. Bazı geceler ise kendi odasında kitaplar okunuyordu. Hem sosyal aktivite var hem de aynı şekilde kendi özel alanları var.
Çıkarabilirsin. Tamam, yardımcı olayım.
Çok sıcak.
Tamam, devam.
Huzurlu bir 3 sene geçmişti. Dimitri'nin yakın arkadaşı olan Alexander ile üçü beraber sıkı bir dostluk geliştirmişlerdi. Özellikle bu süreçte Dimitri ile Vera arasında çok fazla bir zaman geçirme, çok fazla bilgi ve zaman paylaşımı vardır. Fakat bir süre sonra Alexander uğramamaya ve bahaneler ileri sürmeye başlayarak ziyaretlerin arasına mesafeler koyar. Sorulduğunda ise kaçamak cevaplar verir. Kendi içinde de bir mücadele içerisindedir. Bu mücadele Vera'ya olan duyguların mücadelesidir. Zaman içerisinde de Vera da Alexander'a karşı hislerinin mücadelesini verir. Vera bu konuyu Dimitri ile konuşmadan önce kocasına karşı duygularının iç muhakemesini bir düş sayesinde, üçüncü düşü sayesinde biz görüyoruz. Aynı şekilde Vera da bu durumu yaşıyor. Ve orada sayfa 298'de şöyle bir söz geçiyor. Yoksa onu beni bodrumdan kurtardığı için mi seviyorum? Sevgim ona değil de bodruma kurtuluşuma mı? Bu iç muhakeme kayıtlarını değiştirerek Vera'nın üçüncü düşüyle gerçekleşir. Bu düşü Dimitri'ye açtıktan sonra Dimitri'nin de aklında soru işaretleri oluşur. Konuşma sırasında Vera Dimitri'ye onu sevmek istediğini söyler. Dimitri çabasını takdir edip sevme ediminin salt irade gücüyle gerçekleşmeyeceğini düşünür. İlk aşamada Vera ve Dimitri ilişkilerinin yavaş yavaş sönümlendiğini fakat çabaladıklarında sorunların ortadan kalkacağını düşünüyor. Çünkü her ne kadar da ilerici bir düşünce yapısına sahip olsak bile belli bir düzenimizi, sevdiğimiz bir insanın gidişini kolay bir şekilde kabullenmeyebiliriz ilk başta.
O bir ay içerisinde bu gibi aralarında bir çaba var. İlişkilerini tekrardan o iyi duruma getirmek için. Vera, Alexandra olan duygularını vicdan azabı ile kabullenir. Bu kabulleniş Dimitri'ye olan konuşmasıyla beraber yaşanır. O bir ay içerisinde Vera duygularını ifade edecek bir mektubu Dimitri'nin odasına bırakır. Daha sonrasında pişman olduğu için geri almak istiyor. Fakat daha sonrasında mektubu bulamıyor. O acele ve panikten dolayı. Ve Vera'nın kitap boyunca hep bir heyecanı, hep bir pozitif bir havası olduğunu görebiliyoruz. Tez canlı bir insan. Ve Dimitri mektubu bulup okumuştur. Sayfa 333'te. Bir tanem, hiçbir zaman kendimi sana şu anda olduğu kadar bağlı hissetmemiştim. Senin için ölebilsem, ölümünün seni daha mutlu yapacağını bilsem nasıl da seve seve can verirdim senin için. Ama onsuz yaşayamam. Senin gönlünü kırıyorum bir tanem. Sana dehşetli büyük kötülük yapıyorum dostum. Böyle bir şey yapmak istemiyorum. Ama beynim yüreğime söz geçiremiyor. Bağışla beni, bağışla beni. Nisan ayında Dimitri evden uzaklaşarak iş hayatındaki gelişmelerini takip etmek amacıyla il dışına çıkıyor. O dönem fabrikayla ilgileniyor ve fabrikadaki çalışanlarının entelektüel birikimi için bir çaba, hep beraber bir kurtuluş adına çok fazla yöneticilere bir yönergeler veriyor ve yöneticiler de mecbur olarak kabul ediyor. Çünkü işçinin okuma yazması bilmeden, entelektüel birikimi olmadan sarhoş geliyorlar veya makineleri bozuyorlar. Ve yöneticiler de bu işten çıkarlı olduğundan dolayı bunu aslında kabul ediyorlar. 11 Temmuz sabahı ise Petersburg'da Moskova Garı yakını otel odasında bulunamaz. Öncesinde talimat verdiği çalışanının sabah onu uyandırmaya gitmesiyle birlikte yokluğu fark edilir. Ve odanın kapısı açılması için polise haber verilir. Polis ise bir önceki gece olan vakanın kurbanı olduğunu anlar. Dimitri intihar etmiştir. Vera bu yükle şehri terk etmek üzere atölyesini yakın arkadaşına devreder. Eşyalarını toplar. Toplanım sürecinde Dimitri'nin vasiyetini vermesi üzerine Dimitri ve Alexandra'nın ortak arkadaşı olan Rahmetov gelir Vera'nın evine. Birazcık Rahmetov'dan bahsetmek istiyorum. Özellikle Çernişevski'nin bu kitabında yeni tip dediğimiz insanın temsilcisi, ideal olanıdır. Eskisi olan ise Maria'dır veya Pavel'dir.
Rahmetov kendisi ilk başta çok fazla iri ve güçlü değil fakat kendi isminden rahatsız ve zamanında orada bir efsane var. Vapurların iplerini çekmek için olan bir elemanın çok güçlü olduğunu görüyor. Ve onun hikayeleri zaman içerisinde yayılıyor ve bir noktada bir ideal insan olmuş oluyor. Ve Rahmetov ise bu güce erişebilmek için çok fazla işte kısa süreli olsa bile çalışıyor. Çünkü her bir iş onun herhangi bir kasını, farklı kaslarını geliştiriyor. Bu sırada entelektüel birikimini de çok geliştiriyor. Bu dönemde de Dimitri ve Alexander'la tanışıyor. Özellikle Alexander'la ilk başta tanışıyor ve tıp üzerinden konuşuyorlar. İnsan anatomisi, nasıl olmalı bir şeyler. Rahmetov azmi ve çelik gibi iradesi ve yeni insanın ideal tiplemesidir. Örnek alıntı için sayfa 350'ye sizleri davet ediyorum. Basit halkın arada bir de olsa yediği şeyleri ben de fırsat düştükçe yiyebilirim. Basit halkın hiçbir zaman erişemeyeceği yiyecekleri ben de hiçbir zaman ağzıma koymamalıyım. Bu onların hayatların benimkine göre ne kadar kısıtlı olduğunu bir parçacık da olsa duyumsayabilmem için gerekli bana. Kendisinin en kötü alışkanlığı ve bundan da çok fazla yakınıyor, sigara kullanması. Kendisi alkol tüketmiyor, kadınlarla beraber yakın bir ilişkide bulunmuyor. Çünkü olduğu yolda aşkın bir kadının olmaması gerektiğini düşünüyor. Bunun en büyük temellerinden biri bağlılık. Vera ile Rahmetov konuşmaları kapsamında bir dava görülür. Bu dava haklı ve haksız tarafları ölçer. Çünkü Vera büyük bir vicdan azabı çekmektedir. Rahmetov ise sorunun kendisi olmadığının, ilişkilerinde uyumun olmadığını ve 4 yaş büyük olan Dimitri'nin bu uyumsuzluğu fark etmesi gerektiğini çok geç kabul ettiğinden dolayı sahneden çekildiğini belirtir. Buradaki alıntı içinde sayfa 378 sonu 379 başına sizi davet ediyorum tekrardan. Siz ikiniz de iyi insanlarsınız. Ama siz Vera Pavlovna gelişmeye başlayıp da karakteriniz çocuksu belirsizliğini kaybederek belirgin çizgiler kazanmaya başlayınca sizin ve Dimitri Sergeyeviç'in birbirinize fazlaca uymadığını ortaya çıktı. Burada suçlanacak olan hanginizsiniz? Bakın ben de iyi bir insanım ama söyleyin, benimle geçinebilir miydiniz? Derin bir düş kırıklığı ve mutsuzluğa kapılarak herhalde kendinizi asardınız, öyle değil mi? Söyleyin, kaç gün sonra asardınız kendinizi?
Vera Pavlovna gülümseyerek herhalde birkaç günden fazla dayanamazdım dedi. Ve daha sonrasında bir paragraf altında şöyle bir şey ekliyor. Vera Pavlovna sizinle ilişkilerinde yeterli dikkat ve özeni göstermediğinden kaynaklandı bütün bunlar. Çünkü Dimitri daha sakin, daha yalnız kalmayı tercih eden biriyken Vera tez canlı olup sosyal yaşantıyı çok seven biriydi. <clears throat> Vera'nın hatasının atölyeye kimseye danışmadan Mertsalova'ya devrettiği için kınar. Sayfa 377'de bu durumu kınandığını görebiliriz. Bu olayın kınanmasının sebebini özellikle şu şekilde veriyor. İzin verirseniz olayı şöyle bir gözden geçirelim. Buna kim karar verdi? Mertsalova ile ikiniz herhalde. Ve ikiniz de aklına acaba şu 50 insan böyle bir değişikliğe razı mı yoksa bambaşka bir şey isterler ya da bu iş bizimkinden daha değişik ve çok daha iyi bir çözüm mü önerirler diye sormak gelmedi. Buna despotluk derler Vera Pavlovna. Hayır, siz bu hareketinizle tüm insanlığa zarar veriyorsunuz. Toplumun ilerlemesine, ülküsüne ihanet ediyorsunuz. Çünkü burada sadece atölyeyi terk etme gibi bir durum yok. Aynı zamanda düşünceyi sadece bir olay dolayısıyla emeğini yok sayarak kaçıp gitmek istemesi. Daha sonra eski tıp öğrencisi adıyla Vera'ya ve Alexandra Dimitri'nin istediği sözler iletiliyor. Vera'ya olan mektupta daha çok Dimitri ile Vera'nın zamanında yapmış olduğu bilimsel, siyaset, sanat, politika gibi konular üzerine konuşuluyor. Ve Vera burada kendisini savunuyor. Ve aslında kimse ona suçlanacak bir durumda bulunmuyor. Ve burada özellikle mektuplarda şey belirtiliyor. Bir erkek gelişmediği zaman sadece hırgür kullanır. Fakat geliştiği zaman kadının fiziksel güzelliğinin farkına vardığı için davranışlarında bir değişiklik söz konusudur. <clears throat> Alexandra ise Dimitri'nin istediği sözler şunlardır. İlla olacak olan bir olayın, elinde sonunda olacak bir olayın Dimitri'nin yerine Alexandra'nın olmasına şükranlık duyduğunu belirtir. <clears throat> Bu süre içerisinde Alexander ve Vera evlenmişlerdir. İlişkileri Vera'nın ilk evliliğine göre daha tutku doludur. Daha sonrasında Vera Dimitri olan ilişkilerinin dostluk temelli olduğunu ve tutkudan uzak olduğunu anlarlar. Çünkü baktığımız zaman Vera ve Dimitri arasındaki ilişkinin tamamen dostluk, birbirlerinde bir nefes olabildikleri için, yani mola verdikleri için aslında. <clears throat> Yorgun musunuz? Devam edeyim mi? Biraz hızlı ilerledim çünkü.
Biz epey jimnastik yaptık. Sayfalar arasında götürdün getirdi.
Ah, evet.
İyi oldu. Yorulalım biraz.
Tamamdır.
İyi gidiyorsun. Bravo.
Teşekkür ederim. <clears throat>
Sen eğer yorulduysan dinlenebilirsin.
Bir sigara içeyim diye şey yapmıştım.
Peki o zaman 5 dakika araya da gidebilirsin.
Tabii ki de.
10 dakika ya da ne kadar istersen.
Teşekkür ederim. Buna bir şey yapmam gerekiyor mu? Tamam. 5 dakika o zaman bir ara verelim. Çünkü hani size de saygısızlık olmaması adına sigara içmedim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim. Ay. Ay çok gerginim. <laughs>
İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.